Bahar bayramları içinde hem yaygınlığı hem de töre ve törenlerinin, eğlencelerinin zenginliği bakımından en dikkate değeni Hıdrellez'dir. Hıdrellez sözcüğü efsanevi varlık olarak bilinen ve ölümsüzlüğüne inanılan, Müslüman inanışlarında Nebi yani peygamber olarak nitelenen Hızır ve İlyas adlarının halk ağzında aldığı biçimdir.
Teyzeciğim, e, niye bugün buradayız? Niye geldik?
Şimdi bugün biz Hıdır'la İllez ikisi birleşmiş.
Ha, onların birleştiği gün.
Onların birleştiği gün bugün. Buna Hıdırellez koymuşlar.
Hıdırellez diyorsunuz.
Biz de buna Hıdırellez Bayramı diye bura geliyoruz.
Hıdır'la İlyas su kenarında birleşirler.
Ha, bu da, bu, bu.
Doğru. Burada da Menderes akıyor.
Burada da Menderes akıyor.
Menderes'in kenarında.
Menderes'in kenarında Hıdır'la İllez birleşmişler.
Evet. Bu kutlamalar birkaç gün sürüyor mu?
Hayır, bugün bugün.
Bugün burada yapılacak.
Bugün burada yapılacak. Yarın da Erenler var, orada yapılacak.
Erenlere çıkacaksınız.
Ha, yarın da Erenlere çıkacak.
Bu kutlamaları her yıl yapıyor musunuz?
Her yıl yapıyoruz.
Düzenli bir şekilde her yıl yapıyorsunuz.
Güzelliği her yıl böyle doğuştan ölüşler gelecek nesillerden nesile bunları yapıyoruz.
Evet, evet. Hızır ya da Hıdır, Arapça yeşil, yeşillik anlamlarına gelen Hadr ya da Hazır kökünden gelmektedir. beş altı Mayıs tarihleri Hıdırellez günleri olarak bilinir ve özellikle altı Mayıs Hıdrellez'in kutlandığı gündür. Neden bu tarih? Çünkü bu tarih yaz mevsiminin artık yazın başlangıcı olarak bir tür nihayeti bahar olarak bilinmektedir. Halk takvimi geleneğinde yıl pratik olarak ikiye ayrılmaktadır ve bundan böyle bugünden itibaren Hızır günleri başlayacaktır.
Hıdırellez günü olan altı Mayıs'tan sekiz Kasım'a kadar süren devre yüz seksen altı gün olup Hızır Günleri adıyla yaz mevsimini, sekiz Kasım'dan altı Mayıs'a kadar süren ikinci devre ise yüz yetmiş dokuz gün olup Kasım Günleri adıyla kış mevsimini oluşturmaktadır. Bugün yaygın inanışa göre Hızır ve İlyas Peygamber her yıl altı Mayıs günü yeşillik çimenlik bir yerde, gül fidanının altında, su kenarında bir yerde yani Hıdırlıklarda bir araya gelirler. Bu karşılaşmanın sonucu her yer yeşillenir, sular çoğalır, coşar, doğa güzelleşir. Bir başka inanışa göre de Hıdır bir erkek, Ellez de onun sevgilisidir. Birbirini seven bu iki genç uzun süre birbirine hasret kalmışlardır. Hıdırellez gecesi buluşmuşlar ve bu kavuşmanın sevinciyle can vermişlerdir. İşte bu büyük aşk her altı Mayıs'ta kutlanmaktadır. Yaygın olarak Hıdırellez, Hızır ve İlyas'ın bir araya geldiği gün inancı altında kışın sona erip yaz mevsiminin başlamasının günü olarak kutlanmaktadır. Bu törenlerin temelinde bir tür doğadaki uyanış ve yeniden doğuşun insan ve toplum hayatına yansıması beklentisi vardır.
Halk inançlarına göre Hızır zaman zaman dünyada ve yeryüzünde dolaşır. Gezdiği yerlerde kuru otları yeşertir ve dokunduğu kimselerin ellerinde yeşil bir iz bırakır. Onun bereket ve uğur getirdiği, darda kalanlara, zorda olanlara ve yolculara yardım ettiği, kendisiyle karşılaşanların Hızır olduğunu sonradan anlayıp göründüğünde dileklerini söyleyememiş olmalarına duyulan üzüntü ve pişmanlık üzerine binlerce hikayeler anlatılır. Anadolu'da kimi özlü sözlerde Hızır'ın halk inançları içindeki temel fonksiyonlarını görmemiz mümkündür. Örneğin kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. Her vaktini hazır bil, her gördüğünü Hızır bil. Hızır uğramış ya da Hızır eli değmiş gibi. Bu tür deyim ve sözler onun temel fonksiyonlarını açıklayan tümcelerden sadece birkaçıdır.